Canlı yayınlarda bazen gerçekten de çok tuhaf olaylar yaşanabiliyor. Hatta bazen gizemli yaratıklar bile kameraya yakalanabiliyor. Umarım bu listedekiler gibi kendinizi bir gün objektifin yanlış tarafında bulmazsınız. Bu röportaj Güney Amerika'da bir yerlerde çekildi. Fakat görüntüler daha sonra yaklaştırılıp büyütüldüğünde kadrajın arka planında tuhaf bir şey görüldü.
Bueno, básicamente en eso hemos sido convocados para la realización del...
Bueno, básicamente en eso hemos sido convocados para la realización.
Bu uzun zamandır üzerinde çalışılan bir silah ya da dünya dışı bir yaşam formu olabilir miydi? Yaratığın ince uzun bacakları oldukça dikkat çekiyor. Bu yaratıkların hangi amaçla orada oldukları bilinmiyor. Ama röportaj esnasında kimseye zarar vermediği kesin.
Bueno, básicamente en eso hemos sido convocados para la realización del...
Eğer bu videoyla bilgisayar üzerinden oynanmadıysa bu yaratık gerçekten de daha önce gördüğüm hiçbir canlıya benzemiyor.
Bueno, básicamente en eso hemos sido convocados para la realización.
Platte River State Park'ta orman bekçileri kel kartal yavrularını gözlemlemek için bir kamera yerleştirmişlerdi. Fakat sadece kel kartalları gözlemlemesi beklenen kameraya daha farklı ve tuhaf bir yaratık takıldı. Bu siyah, kürk giymiş gibi görünen dev insansı yaratık ormanın içinde yavaşça ilerliyor. Görünüşüyle ormanda yaşayan hiçbir canlı türüne benzemiyordu. Belki de siyah bir elbise giymiş çok uzun bir insan olabilir ama bayağı uzun olmalı. Bu futbol karşılaşması başka boyuttaki bir yaratık tarafından ziyaret ediliyor. Bir takım frikik kullanırken bu insanımsı silüet seyircilerin hemen önünde, bariyerlerin arkasında koşuyor.
Que no está bien el Racing, ojo, ¿eh? Se viene el tiro libre. Atención. Le pegará Ferreira, ¿lo dejarán? Va Ferreira, creo, ¿eh? Ahí va.
Hayalet gibi duran bu silüet kamerada yaşanan bir problemle oluşmuş olabilir. Diğer ihtimal ise bence takımını desteklemeye gelen ölmüş bir insanın ruhu olmasıdır. Eğer bu kamerada yaşanan bir sıkıntıdan kaynaklanan durum değilse sizce nedir? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bu video Norveç Telemark'ta canlı olarak yayınlandı. Suda devasa bir gariplik gören Odin's 2 adlı YouTuber hemen bu görüntüleri yayınlamaya başlar.
Uzun, ince ve parıldayan bir kitle bir süre sonra özellikle merkezinde belli olacak şekilde daha da belirginleşiyor. Suyun altındaki her neyse yüzeye gitgide daha da yakınlaştığı açık. Yakında hiç tekne bulunmamasından, havanın sakin olmasından dolayı bu yaşanan durum çok ilginç. YouTuber bu kitlenin Norveç'in efsanevi deniz yılanı Selma olduğunu düşünüyor. Bir nevi bizdeki Van Gölü canavarı gibi. Bu olay balık ağları yüzünden yaşanmış da olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Louisiana'da bulunan bu binanın Amerika'nın en perili yerlerinden biri olduğuna inanılıyor. Vanessa Bolano adındaki muhabir bu binayı ziyaret eder. Canlı yayın sırasında binanın içindeyken oldukça garip bir durum olur.
Spirits supposedly live here, but the owners say they're all friendly.
Haunted room in the most haunted house in America. Pretty crazy. Tune in for the full story.
Dikkatli bir şekilde bakarsanız bu küçük beyaz silüet çok hızlı bir şekilde hareket ederek toz zerresini ya da bir ışık yansımasını andırıyor. Ben, muhabirin buradaki ruhlardan bahsederken yaşanan bu olayın tesadüf olmadığına inanıyorum. Bir anlamda canlı yayında bu binanın perili olduğu istemeden de olsa kanıtlanmış olabilir. Springfield, Massachusetts'te yerel bir muhabir canlı yayında hava durumu hakkında bilgilendirme yapıyor.
6:15 to 6:30. It has not let up at all. It is coming down pretty steadily here in Springfield. You can
Muhabir yoğun bir tipi altında bilgilendirmesine devam ederken arkasında gerçekten ilginç bir şey yaşanıyor. Arkadaki garip varlık Springfield kasabasının normal bir vatandaşı gibi çok rahat hareket ederek muhabire doğru yaklaşıyor. Bu kalabalık sokakta gerçekten bir canavarın rahatlıkla dolaşması inanılmaz güç bir durum.
15 to 6:30. It has not let up at all. It is coming down pretty steadily here in Springfield.
Bu durum için en rahatlatıcı ve makul açıklama bu varlığın böylesi değişik bir kıyafetin bu havada kendisini sıcak tutacağına inanan yerli halktan birisi olması. Zeterra adlı YouTuber, Güneydoğu Michigan'da hava kuvvetleri üssüne çok yakın bir yerde yaşıyor. Zeterra son zamanlarda gökyüzünde ışık saçan tuhaf cisimler görünce bunu eline kamera alıp canlı olarak yayınlamaya karar verdi.
YouTuber, gökyüzündeki ışık saçan bu tuhaf cismin UFO veya hükümet tarafından gerçekleştirilen gizli bir proje olup olmadığından emin değil. Bu cisim her neyse sanki yeryüzünü taramak amacıyla kullanılıyor. Siz daha önce böyle bir cisim gördünüz mü? Ya da bu cisim hakkında bir fikriniz var mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bu görüntüler Arihant Jain adlı YouTuber tarafından bir yolculuk sırasında çekildi. Trafiğin yoğun olduğu o anda beklenmedik bir şekilde bir patlama sesi duyuluyor ve ardından garip bir yaratık araçların arasından ışık hızıyla geçip gözden kayboluyor.
Here we are. San Diego Freeway coming up. We are there. Dude. What the hell was that? He wasn't on a motorcycle.
Sanki turbo motoru takılmış bir araç gibi hareket eden bu nesne arkasında kısa süreli alev saçarak ilerliyor. Ben bu görüntünün görsel efekt kullanılarak hazırlandığını düşünüyorum. Ancak bu nesne araçların arasından geçerken bazı araçların yavaşlaması görsel efekt düşüncemi sarsıntıya uğratıyor. Öte yandan trafikte oluşan bir tıkanma bu yavaşlamanın asıl sebebi olabilir. Görsel efekt kullanıldığını düşünmek ne kadar mantıklı gelse de YouTuber bu görüntünün %100 gerçek olduğunu iddia ediyor.
Here we are. San Diego Freeway coming up. We are there. Dude. What the hell was that? He wasn't on a motorcycle.
New Jersey'ye bağlı bir mahallede sıradan bir gün. Görüntüdeki nereden geldiği belli olmayan bir yaratık. Yolda iki ayağı üstünde hareket ederken aynı zamanda çöpleri karıştırıyor.
It's gone kind of viral. Right now, it looks to be real. Our environmentalists have been able to take a look at several videos, and they believe this is a legitimate sighting.
Bu yaratık normal bir insan gibi iki ayağı üstünde yürümesi dışında tamamen bir ayı gibi görünüyor. Fakat uzmanlar bu yaratığın ayı kostümü giyen bir insan olduğunu düşünmüyor. Uzmanların yaptığı makul açıklama, ön ayakları zarar görmüş bir ayının şehrin içine kadar gelip arka ayaklarıyla hareket ederek yiyecek aradığı yönünde. Ben ön ayakları zarar görmüş bir ayının arka ayaklarını kullanarak bu kadar rahat ve uzun süreli hareket edeceğini düşünmüyorum.
It's gone kind of viral. Right now, it looks to be real. Our environmentalists have been able to take a look at several videos, and they believe this is a legitimate sighting.
Ancak görüntüdeki sözüm ona ayı bunu kusursuz bir şekilde başarıyor. Yine de benim teorim kostüm giymiş bir insan olduğu yönünde. Rusya'da araç kamerasının kaydettiği bu videoda başlangıçta her şey normal görünüyor. Birkaç saniye sonra aniden yol yarılarak oradan geçmekte olan aracın önünde bir engel oluşturuyor.
Yolun yarılması, bilgisayar efektiyle oluşturulması oldukça güç bir durum. Ben gerçek olduğunu düşünüyorum. Fakat sonrasında yaşananlar kesinlikle görsel efekt. Yaratığın çıkardığı çığlık sesi, telifsiz stok ses efekti olması bir yana, etraftaki insanların gösterdiği tepkilere bakarak görsel efekt olduğunu anlamak oldukça kolay. Bu kanalımız henüz çok yeni. Bundan sonra da buna benzer gerilim dolu, kameraya yakalanan tarzı videolar yüklemeye devam edeceğim. Murat Evegü kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı ve görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi bir numaraya geçelim. Bu canlı yayın sırasında kameralara yansıyan görüntülerde gerçekleşmesi olanaksız bir olay yaşanıyor. Ekranın sol bölmesindeki sunucunun gözleri çok tuhaflaşıyor. Bu ana şahit olan bazı insanlar sunucunun gözlerinde yaşanan bu tuhaf olayı sunucunun bir hologram olduğuna bağlasalar da bence bu bir kamera arızası olabilir. Aranızda kamera bilgisi olanlar varsa düşüncelerinizi yorumlarda belirtirse sevinirim.